Horlama ve uyku apnesi cerrahisi yapmış olduğumuz hastalara ameliyat öncesinde hep söylediğimiz bir şey var. Bir hafta kulaklarımızı çınlatacaksınız. Çünkü ağrılı bir süreç sizi bekliyor diye. Pazartesi gecesi yaptık ameliyatını. Bugün günlerden perşembe. Şimdi gerçekten duygularını alacağız. Neler yaptık hastamıza? Deviyasyonu vardı, onu düzelttik. Konkalarını küçülttük. Ee, ondan sonra bademciklerini aldık. Damağı gerdik. Küçüklerini kısalttık. Ee, posterior faringeal duvar dediğimiz oradaki faringeal bantlar vardı. Onları almamız gerekiyordu. Hatta dil kökündeki tonsil, yani o bölgeye kadar ulaşarak o bölgeyi tamamen temizledik. Gerçekten e, tam beslendiğimiz, yutkunduğumuz, tükürüğümüzü yuttuğumuz, dilimizi hareket ettirdiğimiz bölge. Nasıl geçti? Üç gün.
Hocam ilk evet.
Zor. Gerçek duyguları söyle ya.
Aynen ilk e, ilk gün e, akşamleyin ağrı şey, konuşamıyordum zaten. Siz geldiniz yanıma, konuşamıyordum zaten.
Hı.
E, konuştukça da e, boğazım batıyordu böyle etrafa.
Şimdi bak bu, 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 bu ameliyatlardan sonra ağrı böyle pik yapıyor. Birinci gün iyi geçiyor. Giderek ikinci gün artıyor. Üçüncü gün artıyor. Üçüncü, dördüncü gün taban, tavan yapıyor. Sonra düz çizgi çizmeye başlıyor. beş, altı, yedide azalmaya başlıyor.
Bugün bugün sabahleyin bir böyle dişlerime kadar ağrı geldi zaten sabahleyin.
Aç bakalım baba ağzını. Hadi bakalım. İşte bak boğaz bölgesi ee, şu anda inanılmaz derecede bir, tabii ki cerrahiye bağlı bir enflamasyon var.
Ee,
Ee, görüntü de bu.